Bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var.
Bu arada bunun part ikisi de gelecek ee, eğer yanlış anlattıysam. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere nasıl Piyasa Gaming sunucunu nasıl girebileceğinizi öğreteceğim. Şimdi e, sunucu arama kısmına Piyasa Gaming yazacağız. Şöyle zaten direkt çıktı gördüğünüz gibi. M T A Türkiye Piyasa Gaming. Şu an sunucumuz akşam saatleri iki dört gibi şu an. Bu saatlerde çok nadiren aktif oluyor. <laughs> Zaten gördüğünüz gibi şu an aktif. Şöyle önceliğimiz yine sunucumuza girelim. Girdiğiniz gibi direkt kaydol kısmına giriyorsunuz ve kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazıyorsunuz. Ondan sonra kaydol diyerek kaydoluyoruz. Gördüğünüz gibi baba oyunda. Baba. Babayım ben baba. Bu arada beyler video birazcık e, kötü olduğu gibi hissettim. Ama siz bir şeyler yaparsınız artık. Videoları paylaşıp sunucumuzu böyle güzel yerlere getirelim. Çok istiyorum yani. Çok e, hayalim gibi bir şey ya. Böyle sunucunun yetkilisi olmak böyle şey. Ya siz yaparsınız ya. Hadi. Videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber efsane bir e, Free Roam sunucusunu tanıtacağım.
Amına koyayım şu lafı.
Tam dilim dönmüyor ona. Bir, orada bir ağzıma bir şey. Arkadaşlar dediğim gibi efsane bir sunucu tanıtmadan önce e, videomuzu like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz gençlik. Şimdi önceliğimiz F bire basıyoruz. Şöyle bastık, tamam. Şimdi intihar ediyorsunuz. Böyle buraya geliyorsunuz. İlk siz buraya geleceksiniz. Sonra da buradan geliyorsunuz, tamam mı agalar? Buradan araç oluştur. Bak şimdi Audi beş. Oo. Göstersem yeter. Yetmez arkadaşlar yani. O kadar fazla araç var ki daha fazlası da eklenebilir. Yani bunların şeyin olduğuna bakmayın. Benim zaten en sevdiğim araçlardan bir tanesi Kartal Baba. V I P'de ben kazandım. V I P'de mesela örnek size bir uçan araba göstereceğim. Uçan araba bildiğiniz uçuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bu araçlarımızda ne yapabilirsiniz? Onları göstereceğim. Şöyle hızlıca bir yere sabitleyelim, bir yere gidelim. Güzel bir yere gidelim. Sunucumuza iyicene bir tanıtalım. Şimdi beyler siz zaten halledersiniz artık. Buraya bir yirmi yirmi beş yapak. Şimdi buraya geldik. İntihar et var. İntihar edebiliyorsunuz. Karakterler kısmını açalım. Şimdi şöyle karakterler kısmına açtığımızda en yukarıda kız karakterleri var. Sunucuya girdiğiniz zaman zaten Discord sunucumuza girerek oradan kuralları görürsünüz. Şimdi bizim en çok kullandığımız olacak yer burası. Bir de burası zaten. Burayı en sona bırakacağım. Karakter birden başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel. Şey, FiveM'de de G T A'da giyinilen çok güzel bir karakter. Ondan sonra yine F bire bastık. ikiye bastık.
Şöyle hızlı olmaya çalışacağım. Siz zaten hızlı hızlı girersiniz, bakarsınız. Şöyle. Sunucu inanılmaz güzel ya. Girmeyen de ne bileyim mesela bak yani görüyorsunuz burada Michael Baba var ya. Michael dört bu arada, haberiniz olsun. dörde girerek bakabilirsiniz. Burada da ee, normal online G T A Online'ın genel, ben bunu çok bilmiyorum. Bu kim lan? Bu da online bir oyuncu. Şöyle gördüğünüz gibi benim nadiren çok kullanacağım galiba herhalde. Şöyle bakacağım. dokuz gibi ya. dokuz güzel. dokuza kullanırım. Tabi buradan en önemli olan şöyle gördüğünüz gibi vatanımıza koruyan sevgili askerlerimiz. Başka ne kaldı? Şöyle penceremizi kapatalım. Ee, animasyonlar var. Zaten normal sunucularda da var bunlar ama bizde daha fazla kat kat güzel şeyler var. Şöyle mesela arabalar var. Modifiye sistemimiz mesela şöyle göstereyim. Şöyle gel mesela hoparlör takabiliyorsunuz. Kadın neymiş? Tamam. <laughs> Kadın. Şunu bir kaldırak da. Şöyle polis sirenlerimiz. Başka. E siz zaten buraya karıştırıp şey yaparsınız. Oldu, sorunuz olduğu gibi bize iletişim geçebilirsiniz. Devam edelim beyler. Ya böyle şeyler var. Şöyle penceremizi de kapatalım. Ee, araç, araç kaydetme var. Buradan kaydedebilirsiniz. E, ondan sonra R var mesela, bu çok çok kullandığım en çok yani burası da olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi kaldırabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle F bire böyle kapılar çok şey oluyor. F birden yapıyorum. Ee, korna sistemi var. Karıştırıp bakarsınız. Ön izle var. Ön izle yaparak da izleyebilirsiniz. Satın alabilirsiniz zaten ücretsiz motor kısmı. Şimdi göstereyim isterseniz. Şöyle şöyle buraya geçelim. Burada en çok kullandığım B M W e, M dört, aynen. Şöyle şöyle örnek göstereyim. Bir de hemen hızlıca göstereceğim. Motor. Tır sesi var. Şöyle. Dediğim gibi siz bunları karıştırırsınız. Bunu aynı şekilde motor kısmına, motor sesleri. Şöyle seçelim. Dediğim gibi karıştırıp bakabilirsiniz. Şöyle mesela aracınız ters çevirdi mi? Aracı çevir yapıyorsunuz. Sonra da tamir ediyorsunuz. Şimdi beyler gördüğünüz gibi şöyle araç sesleri. Bunu açtığımda örnek nasıl gösterebilirim de. Şimdi bir daha yapacağız. Kapalı hale getirdiğimizde şöyle oluyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle.
Şimdi başka ne kaldı? Tamir var. Tamir edebiliyorsunuz. Aracını dediğim gibi çevirebiliyorsunuz. Aracınızı da boya, boya da edebiliyorsunuz. Şöyle mesela. Şöyle renk bir mesela örnek. Aracımızı böyle şöyle mat. O böyle güzel. Böyle güzel oldu. Tamam, böyle güzel oldu. Şimdi gay misin demeyin. E, modifiye kısmımız var. Modifiye de genellikle böyle. E, intro. Intro mesela şöyle gördüğünüz gibi.
Ya sen geri zekalı mısın?
E, jantlarımızı değiştirebiliyoruz. Şöyle jantlar. Ben genellikle bunları çok kullanmıyorum. Kaldır yaparak aracın orijinal jantlarını kullanıyorum. Şöyle bir ara gaz da verelim. Heh, e, bu arada arkadaşlar egzoz sesini mesela şeyde yapabilirsiniz. E, egzoz sistemini ilk oyuna geldiniz. Egzoz kısmına geldiniz. Egzoz patlatma kısmına ve turbo sesi kısmı var. Onlar çok iş yapıyor.
Dur dur, heyecan yaptın sen şu anda. Ben seninle uğraşamam.
Orada çok güzel çıktı. Bu kara duman çok sevmiyorum ben. Şöyle çıkıyor. Hata olmuş, düzeltilir diye düşünüyorum. Tekrardan kapatıyoruz. Şöyle bir araç kaydet mesela. Aracı kaydet. Aracınızın adını girin.
Anlaşıldı hocam.
Şimdi beyler ee, F iki kısmına geldik. F iki. Kaslı ol ne? Ha, C G karakterini herhalde giy. Bir dakika. Şöyle C G karakterimizi giydik. E şöyle F ikiye bastık. Kaslı ol yaptık. Oo, kaslı olabiliyoruz böyle. Çok güzel. Ee, başka. Ay, gördüğünüz gibi çok değişik bir şey oldu. Kaslı olalım. Kaslı göbekli.
Zayıfla. Kaslı ol. Beyler videomuz bitti. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesi için abone olun. Abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi sunucunun e, linkleri aşağıda, I P adresi aşağıda ve e, destek her şey yardımcı olurlar orada. Bu arada bunun part ikisi de gelecek. E, eğer yanlış anlattıysam part ikisi geldiğinde daha güzel anlatırım. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Amigos.